Dikkatli. Aman dikkatli. Ay Meral'im.
Canım.
Ay bunu bir barışma hediyesi olarak kabul ediyorum. Ne gereği vardı, sağ ol.
Güle güle kullanın. Biraz eskidir ama orijinal Chester. Ay enişte, seni de buraya kadar yordum, kusura bakma. Aslında şirketi arayıp birilerini çağıracaktım taşısınlar diye de.
Ne olacak?
Şirketin de göndereceği bunlardı. Niye özür diliyorsun Meral? Oo Berrin, ben de seni küstürdüm diye korkuyordum.
Estağfurullah Nefise teyzem, büyü eksilür mü hiç? Nasılsınız inşallah?
Malzeme kaliteli ama bayağı çelik gibi. Buna yağmur, kar hiçbir şey işlemez.
Ve konuştu inşaat adam. Veli sus Veli. Sağ ol Meral'im.
Canım. Hadi. Hadi kendinize iyi bakın. Güle güle.
Güle güle canım, güle güle.
Hadi.
Bir de eskiydi diyor. Mis gibi deri kokusu geliyor hakiki. Hadi. Çok biliyor. Elini ver.
Hadi kaptan, hadi. Tamam, tamam, tamam. Hadi bakalım.
Berrin'im, ne güzel bir şey bu böyle anacığım.
Eniştem sağ olsun. Antika möble bakmaya gitmiş. Bu da Beringil'in evine ne kadar yaraşır demiş. Almış gelmiş. Beni de çok sever bilirsin.
Ah canım, o kadar işin arasında sizi de düşünüyor demek ki. Vallahi bravo.
Biz de sevilecek insanlarız Mediha.
Ay, canım benim.
Ey bakalım biraz.
Berrin'im, sen benim oğlanın işini konuştun mu enişteyle?
Konuştum, konuştum. Berrin'im dedi. İlk eleman ihtiyacında direktman seni arayacağım dedi.
Ay tek umudumuz sensin. Hadi inşallah.
Ey bakalım. Dur dur, olmuyor.
Kız, ne güzel koltuk o.
Hadi abim, yavaş yavaş.
Berrin, yukarıdan gene elin boş dönmemişsin.
Ay sizin böyle akrabanız olsa duvarı da sırtlanır gelirsiniz be. Hayırlı olsun aşkım.
Sağ ol Şeyma'm.
Abla bu buradan sığmayacak. Bunun bacaklarını mı kessek?
Sen neyin bacağını kesiyorsun ya? Onun bir bacağı senin bütün evindeki eşyaları satın alır.
Ya sadece sığmadı diye söyledim. Tekrardan geri çakacağız.
Sen neyi nereye çakıyorsun? Veli, Veli, Veli.
Tamam, tamam. Şöyle bir indir bakayım, bir indir, indir bir, indir.
Koltuk da yerini yadırgadı. Villadan çıkınca içeri girmek istemiyor. <laughs>
Ya hanımlar, sizin işiniz gücünüz yok mu Allah aşkına? Hadi ya, ne olur hadi.
<laughs> Ay, bu senin evindeki çekyatlara benzemez Güldane. Öyle üstüne döşek atıp yataman. İngiliz möblesi bu. Getir çocuğum. En güzel manzaralı bahçeye koyun. İçerlek de oluyor, dışarılak da oluyor. Getir çocuğum. Şeymam her zaman beklerim Mediham.
Tamam, hayırlamaya geleceğim.
Aman aman asmaya dikkat edin. Hadi, hadi bakayım.
Veli dikkat. Gelin gelin.
Yavaş. Ha.
Getirin böyle. Getir. Şöyle koyun. Getirin.
Hadi son bir gayret.
Şöyle az soluklanayım ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Oturulur mu buna? Yatıya kalaydım bir de. Elinize sağlık. Elinize sağlık Veli. O it pis ayaklarıyla bunun üstüne çıkmayacak ha.
Tamam Berin, tamam. İsmail, dur.
Aa, ben hayatımda bu kadar rahat bir şey görmedim.
Ve aramıza hoş geldin Aysel. Gördüğün gibi herkes ulu orta takılıyor. Senin de masan burası.
Teşekkürler Emir Bey.
Ne demek, rica ederim. Bu arada aklına ne takılırsa sor muhakkak, olur mu?
Hı hı.
Çünkü sekreter dediğin biliyorsun patron yarısı. Derken avukat da patronun sağ cebindeki anahtar gibi. Elini attı mı illa orada bulacak. Efendim Aziz Bey.
Oğlum acil atla gel. Bu gazeteciler kene gibi yapıştı. Denizde karada rahat yok bunlardan.
Neredesiniz Aziz Bey? Teknede misiniz?
Ya kızla bir açılalım dedik. Kan kokusu almış köpek balığı gibi üşüştü bunlar.
Tamam, ben hemen geliyorum. Hangi gazete veya kanal görebildiniz mi?
Yok.
Anladım, tamam. 15 dakikaya oradayım ben.
Bilgisayarın şifresi var mı?
Bilgisayarın şifresi yok da benim hemen çıkmam lazım. İlk iş gününde seni yalnız bıraktım, artık kusuruma bakmayacaksın. Çay kahve iç, takıl, insanlarla tanış.
Hı hı.
Hadi kolay gelsin.
Oho, bu ne böyle Taksim Meydanı'na dönmüş burası? Arkadaşlar, bu özel hayat ya, birazcık saygınız olsun.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Kim haber veriyor size bilmiyorum ki, onu da öğreneceğim ama.
Arkadaşlar buranın güvenliğinden biz sorumluyuz. Lütfen artık dağılalım.
Abi.
Aziz Bey göründü. Aziz Bey. Aziz Bey bir açıklama yapacak
Kalabalık var.
Tamam, kaybol.
Aziz Bey. Sorulara yanıt verecek misiniz Aziz Bey? Aziz Bey sorulara yanıt verecek misiniz?
Aziz Bey.
Aziz Bey bir açıklama yapacak mısınız? Aziz Bey sorulara yanıt verecek misiniz Aziz Bey? Aziz Bey.
Aziz Bey bir açıklama yapacak mısınız?
Bir açıklama yapacak mısınız Aziz Bey? Sorulara yanıt verecek misiniz Aziz Bey? Aziz Bey, o kadın kimdi? Neden sakladınız? Eşinizin haberi var mı?
Kaç yaşındasın sen?
Aziz Bey, cevap verecek misiniz Aziz Bey? Kız çıktı Aziz Bey. Bu kız kim Aziz Bey? Karınızın haberi var mı?